Şeker hastalığı, günümüzde birçok kişinin hastalığı haline gelmiştir. Geçtiğimiz yıllarda inanılmaz derecede artış göstermeyle beraber, dünya genelinde büyük bir sorun teşkil etmektedir. Şeker hastalığının ana sebebi ise, hareketsizlik ve yanlış beslenme şeklidir. Yiyeceğiniz bazı besinler ile şeker hastalığını kontrol altına alabilir ve daha sağlıklı olabilirsiniz. Bu besinler nelerdir? Gelin beraber bakalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Listemizin bir numarasında, Türk mutfağının vazgeçilmezleri olan, bakliyatlar bulunuyor. Mercimek, fasulye ve nohut gibi bakliyatlar, glisemik indeks ve kalori açısından düşüktür. Lif, vitamin ve mineral açısından ise, oldukça zengin içeriğe sahiptirler. Baklagillerin içinde bulunan bileşenler, bağırsak sağlığı için çok önemlidir. Üstelik bu bileşenler sayesinde, kan şekerinize olumlu etki yapabilirsiniz. Haftada en az üç ila dört öğün bakliyat tüketmeniz önerilir. Karışık kuru yemiş ise, listemizde ikinci sırada. Kuru yemişler içerdiği bileşenler ile çok ama çok iyi bir gıdadır. Doymamış yağ asitleri, vitaminler, mineraller ve lif içermesi sebebiyle, vücut için çok faydalıdır. Bu açıdan bakıldığında, vücuttaki şekeri dengelemede çok etkindirler. Başta ceviz, fındık ve badem olmak üzere, günlük bir avuç karışık kuru yemiş tüketmek, şeker hastalığı için çok faydalıdır. Şeker hastalığına iyi gelen bir diğer besin ise, brokolidir. Kalorisi çok düşük, ancak vitamin, mineral ve antioksidanlar açısından çok zengin bir gıdadır. Üstelik içerdiği yüksek oranda lif sayesinde, bağırsaklarda şeker ve kolesterol emilimini engeller. Aynı zamanda brokolinin, karaciğerde şeker yapımını engelleyen çok güzel bir özelliği vardır. Bu faydaları açısından düşünüldüğünde, şeker hastaları için sofralarından eksik etmemesi gereken besinlerin başında, brokoli gelmektedir. Listemizde dördüncü sırada ise, tarçın bulunuyor. İçerdiği antioksidanlar açısından, binlerce gıda arasında üçüncü sırada olan tarçın, oldukça sağlıklı bir besindir. Tarçının içinde bulunan bileşenlerin, şekeri düşürmede çok etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. İnsülinin dengelenmesine faydalı gıda kategorisindedir. Gün içinde yediğiniz bir meyvenin üzerine tarçın serpmeniz, şeker hastalığı açısından inanılmaz faydalı olacaktır. Türk kahvesi de şeker düşürme konusunda listemizde, beşinci sırada. Yapılan bilimsel çalışmalar, düzenli kahve tüketiminin şeker hastalığına karşı koruduğunu ortaya çıkarmıştır. Var olan şeker hastalığında ise, kahve tüketiminin, şeker oranını yaklaşık yüzde on düşürdüğü bilinmektedir. Listemizin son sırasında ise, inanılmaz faydalı bir besin olan, yulaf ezmesi bulunmaktadır.
Lif ve antioksidan açısından çok zengin olan yulaf ezmesi, düşük kalorili bir besindir. Bunun yanında glisemik indeksi de oldukça düşüktür. İçerdiği bileşenler sayesinde bağırsaklardaki şeker emilimini de yavaşlatan yulaf ezmesini, haftada iki ila üç kez tüketmeniz şeker oranını dengelemek adına çok iyi olacaktır. Saydığımız bu besinleri tüketmeniz ve daha sağlıklı beslenmeye dikkat ederek, günlük fiziksel aktivitenizi arttırmanız sayesinde, yüksek şeker oranınızı kontrol altına almış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.